Üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Manisa Milletvekili Sayın Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu konuşacaklar. Süreniz 5 dakika Sayın Bakırlıoğlu. Yok. Pazarlığa kapalı.
Değerli milletvekilleri, ülkemizin her yerinde işçiler anayasal hakları olan sendikaya üye oldukları, örgütlendikleri için işten çıkartılıyorlar ve birçok yerde eylemdeler. Fernas madencileri de 52 gündür eylemlilik içerisindeler. Ben Fernas maden işçilerin özelinde bu ülkede anayasal bir hakkın ne kadar zor kullanıldığını anlatmaya çalışacağım. Fernas madenciliğin sahibi Adalet ve Kalkınma Partisi Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu. Biraz evvel bu Yüce Meclis'in çatısı altında bir basın açıklaması yapmış. Dinledim, hayretler içerisinde kaldım. Teşbihte hata olmaz diyorlar. Hani derler ya, Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış, anlattıkları aynen o misal. Ferhat Nasıroğlu'na göre bugün yaşanan süreç, Fernas işçilerin yaşadığı sürecin günahı da vebali de CHP'ninmiş, Özgür Özel'in boynunaymış. Yani bugün işçiler işten çıkartıldılarsa, bugün aileleri açsa, sefalet içinde yaşıyorlarsa bunun sebebi CHP'ymiş, Özgür Özel'miş. Ferhat Nasıroğlu'na göre işçilere sesleniyor Ferhat Nasıroğlu. Özgür Özel size yalan söylüyor diyor. Kötü zihniyete güvenmeyin, marjinal gruplara inanmayın diyor. Ve devam ediyor. Münafık sendika başkanı diyor. Münafık siyasetçiler diyor. Büyük ihtimalle bizlerden bahsediyor. Anlatıyor da anlatıyor. Nasıroğlu konuştu, konuştu, konuştu. Birçok şey söyledi. Ancak ağzından bir tek doğru laf çıkmadı. Bir tek doğru laf çıkmadı. Özgür Özel yalan söylüyormuş. Gel gidelim beraber Soma'ya. Madencilerle konuşalım. Kendi işçilerinle konuşalım. Kim yalan söylüyormuş, kim doğru söylüyormuş onlar sana söyler. Gidelim Soma'ya, gidelim madencilere, gidelim kendi işlerine. Kim münafıkmış, kim değilmiş en doğrusunu onlar söylerler. Ben bugün size doğrulardan bahsedeceğim ve anlattıklarımın da hepsine Soma'da yaşayan insanlar şahittir. Fernas işçileri 52 gündür eylemdeler. Ankara'ya yalın ayak 301 kilometre yürüyerek geldiler. 14 günden beri Ankara'da eylem yapıyorlar. 3 günden beri aylık açlık grevindeler ve 4 defa gözaltına alındılar. Fernas işçileri sendikaya üye oldukları için, örgütlendikleri için işten çıkartıldılar. Ferhat Nasıroğlu bunu yalanlıyor.
Ben bütün işçilerle tek tek görüştüm. Hepsiyle konuştum. Hepsi de sendikaya üye oldukları için baskı yediklerini, işten atılmakla tehdit edildiklerini ve işten atıldıklarını söylemekte. Hadi bir diyelim ki benim şahitliğim geçersiz. Hani diyor ya, ne de olsa biz milletvekiline göre münafığız. Bu konuda ses kaydı var arkadaşlar. Şöyle ki
Ne için çalışıyorsun? Sendika faaliyeti için çalışıyorum. Bu programa çok şey geliyor seninle ilgili. Niye böyle şeyler içine giriyorsun? Niye böyle sözler söylüyorsun? Sendika faaliyeti var. Şef, sendika faaliyeti bütün şirketlerin özgürlüğü. Yani çalışanların bütün özgürlüğü. Nedir?
bu yaklaşık, anlatır veririz, atarım, sıkıntı yok. Bu yaklaşık 6 dakikalık bir, 6 dakikalık, 7 dakikalık bir ses kaydı. Bu sendika temsilcisiyle iş yeri müdürü arasında geçiyor ve iş yeri müdürü açık açık işçiyi tehdit ediyor. Ses kayıtları var. Paylaşırız bunları ve sonuçta o iş işten çıkartılıyor. Şimdi soruyorum ben. Kim yalan söylüyor? Biz mi yalan söylüyoruz? Özgür Özel mi yalan söylüyor? Milletvekilleri mi yalan söylüyor? Madenciler mi yalan söylüyor? Kim yalan söylüyor şu anda? Diyorlar ki, Ferhat Nasuhoğlu diyor ki biz işçilerimize yasanın dediği gibi 2 asgari ücret veriyoruz diyor. Tamam. Zaten 2 asgari ücreti vermek zorunda. Yasa bunu söylüyor. Ancak Soma'da şu anda bütün madenlerde ortalama ücretler Fernas işçilerin aldıklarının %20, %30 fazlası. İşçiler de iş ücretlerimizi arttırın diyor. Başka ne diyor işçiler? Biz iş güvenliği istiyoruz diyorlar. Biz ölüme gitmek istemiyoruz diyorlar. Biz 8 saat, 9 saat, 10 saat boğazımıza kadar suyun içi altında çalışmak istemiyoruz diyorlar. Hakları değil mi bunların? Ve bu insanlara bakın, herkes haklısınız diyor. Savcı haklısın diyor, polis haklısın diyor, kolluk kuvveti, jandarma herkes haklısın diyor. Ama artık bu ne yazık ki ve ne yazık ki bu insanların seslerini kimse duymuyor, duymak istemiyor.
Teşekkürler Sayın Bakırlıoğlu.
Bakın, bakın, bu 300 bin madenciye mezar olan Soma faciasından kurtulan bir işçiye ait. Ne yazıyor üzerine? Diyor ki, keşke 302'si olsaydım diyor. Keşke ölseydim o madende. Keşke bugünkü zulm bana yapılmasaydı. Keşke bugünkü eziyeti ben görmeseydim.
Teşekkürler Sayın Bakırlıoğlu. Sağ olun.